Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi yeni yılın ilk ikinci gününde bir o ve ben açılımı yapmamız gerekiyor. Bakalım e, yılbaşına çok zorlu enerjilerle girenler de çok. Hatta bununla ilgili bir hikaye attım dün. Yani her şey retroda, böyle değişik açılar var filan. Gayet normaldir. Yılbaşında bu kadar güçlü girmeyenler bu önümüzdeki bir hafta on günün zor geçeceğini genel olarak düşünüyorum. Şimdi o ve ben yapacağız. Tabii ki beyanla yapacağız. Şimdi o dediğiniz kişi ben olayım. Ben dediğimizde iyi polis kötü polis beyan olsun. Şimdi ben o dediğimiz grup için kendini attı.
Evet.
Onu kapalı koy beyan. Sen de sizler bizler için seç ben dediğim.
Ben grubu.
Bir. Aynen.
Bakalım ne çıkacak bahtımıza.
Tamam. Şimdi sen bunlardan da seç.
Evet.
Bunu o grubuna koy. Heh. Şunları da seç. Bitki enerjilerinin de enerjisel anlamda ben çok itibar ediyorum, önemsiyorum. Şimdi yavaş yavaş başlayacağız. Şimdi bu genel enerjiler, o ve ben. Şimdi Beyan, sen elindekilerden üç tane seçerken şöyle diyeceksin. İlk kart ben, <clears throat> ben grubunun düşünceleri, bir kart içinden geçir. İkincisi duygular, üçüncüsü tavır. Ben de o dediğiniz kişiler için. Ay, şimdi o dediğiniz kişiler çok öfkeli, çok karışık olabilir. Küçücük desteği düşürdüm yani. <clears throat> Bakalım o dediğimiz kişilerin düşünceleri olsun. Sen de karşısına koyacaksın. O dediğimiz kişilerin duyguları olsun. Ve size karşı an enerjilerinde tavrı olsun. <clears throat> Şimdi birer tane seçelim. <clears throat> Ortak enerji ne getirecek bu iki kişinin enerjilerini?
Ortak.
Bunlar da ortada dursun. Şimdi ben seçeyim, sonra beyana paslayayım. Düşünce, duygu, tavır diye geçecek bunlar. Şöyle hemen seçeyim. Düşünceler, duygular, tavır. Sen de böyle koy. Ortaya koy. Bir tane koysan.
Ben grubunun, evet.
Hı.
Da ortak grup için.
Aynen. Bundan ben koyayım, ondan sen koy. Şimdi bu da düşünce duygu diye aynı şekilde. Bir de şu kırmızı aşk destesi var. Ortak geleceğe e, melek numarası ve size özel bir mesajla bitireceğiz. <clears throat> Uyumlandığınız açılımları lütfen yorum ve etkileşim bırakmayı unutmayın. Gerçekten şimdilik tek motivasyon bu. Başka da hiçbir şey yok. Bak sonra üyelikli falan olunca özlersiniz benim açılımları. O yüzden insanın yapmak istemesi gerekiyor. Bunun da tek şeyi beğeni ve yorumlar. Şimdi aklınızdaki kişinin düşünceleri, duyguları, size karşı tavrı. Sen kendinize seç, bir tane de şuraya seçersin.
Hı hı. Bizlerin değil, ben grubuna.
Hı hı. Tamam, gayet hazırız. Şimdi, ops. Şimdi o dediğim grubu beğen versen bana, ben bakalım ne çekmişim.
Evet.
Hayvan destesi fırlamıştı zaten.
Hı.
Aa, aslan ruhu. Bir e, ego, bir gurur, bir kasma.
Ben, ben, ben.
Ben, ben, ben. Bence seninkilere göz atsan toparlayabilmek için. E, acayip bir egolu, böyle çok dik duran, burnundan kral kıl aldırmayan bir enerjidir. Ormanların kralı ve hakimidir. Gerçekten. Ee, bakalım bitki destesinden bir menekşe. Rahatlayıp e, dinlenme diyor. Burada bir ikizler sembolü var, iletişimler. Şimdi bu o kadar e, kasıp, o kadar egolu bir enerji halinde ki konuşmaya tenezzül etmiyor olabilir. E, yani böyle bir e, aşırı dik duruşu var ve iletişimden kaçınan bir hali var. Bir rahatlayıp bir sakinleşmek istiyor. Belki de sizleri kırmamak için bazı şeyleri konuşmak, ileri götürmek istemiyor. E, değişik, tuhaf bir enerji geldi bana.
Evet. Ben grubu.
Akbaba.
Akbaba. Hmm. Şimdi Akbaba için ben söyleyeyim düşüncelerimi.
Evet.
Şimdi Akbaba hem iyi bir kart hem kötü bir kart. Ee, yemekten içmekten kesilmiş, yemek düzeniniz çok bozuk olabilir. Ben grubunun.
Sonucu burada zaten.
<laughs> Şimdi burada diyor ki hiçbir şey, nothing is wasted. Hiçbir şey heder olmaz. Biliyorsunuz akbabalar çeri, çöpü, leşleri yer. Aslında doğanın temizlikçisi. Ee, şimdi aslında akbaba gerçekten anksiyete, depresyon, kendi kendini yiyip bitirmiş, bak böyle kurumuş, içi kurumuş. Böyle enerjilerde olabilirsiniz. Ee, aslında hayatınızla ya da bu kişiyle ilgili, ilişkiyle ilgili genel bir temizlik ihtiyacı var. Yapıyor musunuz bilmiyorum. Ama sanki bunun farkındasınız.
Evet, bitki destemizde bal kabağı.
Bak, evet, altında ne yazıyor? Üretim, üretim, productivity. Şimdi burada da gördüğünüz gibi balık yönetiyor, duygular. Şimdi üretim, bakın burada makas var, bir işlem yapıyor. Burada da ne dedim? Hayatınız ya da bu ilişki büyük bir temizlik istiyor. Gerçekten çeri çöpü kenara itmek, ölüleri gömmek, bazı şeyleri kapatmak. Yani gerçekten yoksa leş kokacak her şey. Yani siz bir ayın sekizi, bak çok belirgin bu ben grubu için. Ayın sekizinde böyle bir e, hazırlık yapabilirsiniz. Bu ilişkiyi temizlemek, kendi, belki de kendinizi düzene sokmak. Ben çok düzensiz bir ben grubu gördüm. Acil düzene girme ihtiyacınızdasınız. Beyancığım, sen bana düşünceleri ver. İlk, ilk grubu sen, seninki karşılıklı söyleyelim.
Evet.
Şimdi bu egolu <clears throat> e, kendine <clears throat> düşmüş kişi bakalım sizin için ne düşünüyor? Para beş. Bu kişinin maddi sıkıntıları da olabilir. Para beş fakirlik ve yokluk kartıdır. Tabii ki sizi sorduk ama bakalım. Sihirbaz ayna, tecrübe ve karmik, toksik bir ilişki. Şimdi arkadaşlar temin de demiştim ya, iletişimden kaçan, korkan biri var. Ama sizi de kırmak istemiyor. Onun geride durması da olabilir. Bu kişi kimlerle uyumlanıyorum bilmiyorum. Her hafta aynı kişiler uymaz. Şimdi bu kişiye göre siz onun hayatının dersi oldunuz ya da sizle bir ilişki ona büyük ders verecektir. Yani ben acıklı bir şeyden söylüyorum. Şimdi karma, karmik ilişki kötü bir şey.
Yani e, tutku çok, cinsellik çok ama gerisi yok. E, şimdi gölge yanları. Şimdi bu karşınızdaki o dediğiniz kişi hem kendi hatalarını hem sizde çok fazla yanlışlık, yani ikiniz bir araya gelirseniz uyamayacağınız noktaları görüp kendini kötü hissettiği günlerde aranızda maddi problem olabilir, dış etkenler olabilir. Biraz para beş öyle bir kart. Yani ben burada sizi hastalıklı gibi aşırı düşünen ama bu ilişkiden korkan birini gördüm.
Evet, burada da paron.
O paron.
Orada para beş, bizde paron.
Süper. Tam tersi.
Tam tersi.
Strateji.
Strateji, kontrol ve evlilik.
Evlilik. Şimdi arkadaşlar ben dediğim grubun düşünceleri, şimdi o dediğim grubu tabii ki korumuyorum. Kim bilir kimler kimlerle muhatapsınız ama sizden korktuğu kadar var. Sizde gerçekten bir beyin kontrolü, beyin fırtınası, bu iş olacak olacak diye gerçekten bunu çok isteyen ve bununla ilgili doğru planlar yapmaya çalışan biri var. Ben dediğim grup çok planlı ilerliyor. Amaç paron tamamlanmak. Duyguları alalım. Yani çok ters iki düşünce tarzı.
Evet.
<clears throat> O duygular müthişmiş. Oo. Şimdi arkadaşlar ilk ne dedim? Aslan ruhunda kendini geride tutmaya tercih eden, bu ilişkiden korkan, ya bir ilişkiniz var da ben hayatımın dersini, boyumun ölçüsünü aldım diyor, bir daha bulaşamıyor, çok korkuyor ya da ilişkinin başındaysanız bazı yönlerden çok uyumsuz olduğunuzu düşünüyor. Şimdi duygulara gelince kupa iki, evlilik, ilişki kartıdır. Yani sen tam bana göresin. Kalbi sizi çok seviyor ama çok kırık, ağır yükler ve mağaradaki adam. Şimdi gerçekten inine çekilmiş. Arkadaşlar sizi seven bir kişi var ama bu ilişkinin devamını son derece karamsar ve negatif düşünen, yani kalbine sizi gömmüş. Gerçekten şimdi videonun şarkısını bile buldum. Kalbine sizi gömmüş, sizi gerçekten, yani bu bir evlilik kartı. Sizi çok seven ama e, kendi dünyasında tek başına kalmak isteyen, size uzak oldukça size duygu ve cinsel çok çekilen biri var çünkü.
Evet. <clears throat> Ben grubu Para Prens, Zafer,
Para Prens, zaferler, an be an, her an güvensizlik.
an ve an, biraz.
Şimdi ben dediğim grupta müthiş böyle bir endişeli bakışlar. Insecure demek, özgüvensizlik. Özgüvensizlik değil, emin olamamak.
Arkadaşlar siz e, gerçekten yani her dakika an be an kartında, her dakika bu kişiyi düşünen, her dakika bakan, böyle Instagram'dan falan stalk mu yapıyorsun, sürekli bir şeye bakıyor kişi. Resimlere mi bakıyorsunuz, son mesajları mı okuyorsunuz? Elinizde bir şey sürekli oraya odaklı. Fakat içiniz, kalbiniz hiç rahat değil. Şimdi ben aslında kalp noktalarına baktığımda sizden inanmayacaksınız ama çok daha fazla acı çeken kalben, çünkü sizi gerçekten sevmiş ya da seven biri var. Ee, o daha acılı ama daha net, hani olmaza biraz bağlıyor gibi. Siz böyle çok isteklisiniz ama çok korkulusunuz. Aşırı bir korku hakim. Onun size tavrı kupa şövalye, aşkla gelen kişi, kule, fırtına, biz dünyayız, birliktelik ve kelebek ölümdür her zaman. Şimdi arkadaşlar bu kişinin tavrı size sert tavırlarda olabilir önümüzdeki süreçte. Bir, bunlar ana enerjileri. Şimdi yarına bütün enerji komple de değişebilir. Öyle bir şey yaşar ki bu kişi korkularını yener ya da öyle bir şey yaşatırsınız ki siz daha da büyük korkuya girer. E, o yüzden şimdi çok değişken şeyler ama bu kişiden şu, bugünkü gibi enerjileri devam ederse sert tepkiler alabilirsiniz. Yani siz ararsanız, siz bir şey talep ederseniz sert bir tepki vermeyi planlıyor. Yani şu aslan ruhunda o vardı zaten, hani kenara çekilmiş, mağaraya girmiş. O yüzden ben sizin yerinizde olsam bu o grubundan gerçekten yok olurum birazcık.
Evet, ben grubu.
Para dokuz.
Para dokuz.
Bolluk bereket hiç bitmiyor. Bolluk bereket çiçek.
Bolluk, bereket hiç bitmiyor.
Hayaller, şartlar.
Evet. Şartlar ve
Şimdi arkadaşlar ben burada bugün ilk defa ben grubuna kızacağım. Şimdi karşınız kimler uyumlanıyorsa karşınızda o kadar korkan gerçekten biri var ki sizin bütün kartlarda bir plan, bir şart, bir şurt. Yani şartlarınız mı var? Onu yap, öyle mi gel diyorsunuz? Yani hayatta gelmez o şekilde. Ya bu, bu kişiyi, bu adamı, bu kadını biraz kendi halinde bırakın bir hafta, on gün, on beş gün, bir ay. Yani hiç stalk da yapmayın. O sizi görmese de enerji çok hissedilen bir şey. Acayip hissedilir. Yani gerçekten enerjinizi çekin. Yani şimdi burada da bir koşullama var. Bu tarotun şeytan kartı. Şimdi siz çok istiyorsunuz. Tavrınız yüzde yüz net. Ama yani gelsin bak ben ona bunları bunları diyeceğim. Hesap soracağım. Bak şimdi bu enerji bir iki haftadır hep devam ediyor ben grubunda.
Yani bence bu kişiyle denk gelirseniz hiç soru da sormayın, kavga da çıkarmayın. Zaten korkuyor, tam gidecek yani seviyorsanız. Şimdi ortak enerjilere bir bakalım. Harika.
Evet.
Yıldız, sıfır. Ay gene işte kadının enerji de bitiyor bu işler. Altın tutan kadın, usta ve iletişim. Arkadaşlar şimdi buraya kadar uyumlanan kimse aranızda. Ben size söyleyeceğim, bir dakika bekleyin. Bir kere sıfır bence yeni yıl. Sıfır bir yıla girdik gerçekten. Ben sizin yerinizde olsam, benim gibi birinden tarot dinlesem, burada bir kere çok net ayın ortası var. on yedi on sekiz Ocak gibi. O döneme kadar gerçekten bu kişiyi bırakın, ininde mi kalacak, ormanda mı kalacak aslan gibi, ininde mi kalacak? Yani çok negatif ve karamsar düşüncelerde çünkü. Bunu bir rahat bırakın on beş gün. Sonra bu kişiye çok tatlı bir mesaj atarsanız, yani seni özledim, çok seviyorum filan gibi, bence çok bunu anlayacak ve bu sert tepki vermeyecek biriyle karşılaşacaksınız. Şimdi melek numarası iki kişi için ortak gelecekte on on. on biliyorsunuz tamamlanma. Okuyalım altını. Şimdi diyor ki sistem ve melekler senin artık bazı şeyleri görmeni istiyor. Siz biraz kör olmuşsunuz dedim ya, şartınız var, planınız var, taktiğiniz var, dualarınız var bir kenardan. Var da var. Yani siz böyle dört bir yönden, dört bir yandan çalışıyorsunuz bu kişiyle olsun diye. Şimdi diyor ki bazı şeyleri artık görmen lazım. Senin kaderin yüzde yüz istediğin gibi olacaktır. Ancak bazı şeyleri net e, gözlükleri çıkarıp, gözünüzdeki bantı çıkarıp, kalp gözünüz özellikle bazı gerçekleri görmeniz lazım. Şimdi bu kişinin değişmesini istiyorsanız değişemeyecek çünkü. Bu kişiden talepleriniz varsa sizin istediğinizi veremeyecek çünkü. Mesela bence bundan bahsediyor olabilir. Bu arada on on büyüme, gelişme, tamamlama, grow. Bakalım olumlaması neymiş? Tamam. Diyor ki ben ne kadar gözümü, kalp gözümü açarsam, gerçeklerle yüzleşirsem o kadar çabuk dileklerim olacak. Başka türlü işe hiçbiri yaramayacak. Biraz çöp olacak o bütün dilekler. Şimdi beni dinleyen arkadaşlar bir iki diyeceğim. Seçin, size bir aşk mesajı gelsin sistemden, size özel. O, oyu buyu boş verin. Sadece beni dinleyenler için bir aşk mesajı gelsin. Ben kaç numarayı seçtim?
İki.
Ben de iki seçtim. O zaman sen biri seç şuradan.
Bir diyenler bunu dinlesin. Ben şöyle bir yapayım, gözümü kapatıp ben de bunu seçeyim. Ay sen iki tane seçmişsin ama buydu.
Ha, evet, üstteki.
Hı hı. Bir diyenler şöyle bir kartınız var. Bakalım. Her savaşım, her mücadelem aslında benim bazı şeyleri anlamama, keşfetmeme yardımcı oldu. Bence bu gözünü aç diyenler için de yani onları hedef alan bir kart. Aslında çok çözüm var. Aslında korku beni hareket ettirmiyor. Korkularım, özgüvensizliklerim. Kendi, aslında kendi kendinize duvar örmüşsünüz. Negatif düşünceler, hani bir korku, endişe, anksiyete. Aslında diyor hiçbir şeyin limiti yok. Her şeyin bir çözümü var bu hayatta. Aşktan bahsediyor. Fırsatlar sistemde sonsuzdur. Şimdi arkadaşlar Akbaba ruhunda ne dedim? Bazı şeyleri gömmek, bitirmek gerekiyorsa bitirin. Ayrı kavgaları üç yüz beş yüz kere etmeyin. Şimdi bazı şeylerin üstüne toprak atarsanız ya da gerçekten size kötülük yapmış, bırakmış bir insanı hakikaten, harbiden hayatınızdan çıkarırsanız diyor ki fırsatlar, seçenekler sonsuz. Takıldığın nokta yanlış. Eğer diyorsanız ki öyle bir şey yok ama geçmişi kapatamıyorum, kapatacaksınız. Çünkü o geçmiş kapanmadan yeni çözüme ulaşamıyorsunuz bir türlü diyor ilk grubu seçenler. İki diyenlere bakalım. Şöyle bir güneş. <clears throat> Şu İngilizce olduğu için önce bir okuyayım, anlatacağım. Şimdi hayatta herkesin diyor bir rolü var. Ve hayattaki roller hiç bitmez. İşte biri çıkar, biri girer, biri çıkar, biri girer. Başrolü, figüranı ee, falan yani öyle diyor. Şu anda diyor davrandığın bu aşka bakış açınız neyse, Beyan'la ben de ikiyi seçmiştim bu arada. Diyor ki bu sen değilsin, bu sen, senin rolün değil, biz sana böyle bir rol vermedik. Hani biz lüzumsuz bir rol üstlendin sen diyor. Senin karakterin, senin gücün bundan çok daha büyük. Gerçek ölüm, ruh gerçek bir ölümsüzlüktür. Allah Allah, ne kadar ilginç.
Kuvvetli.
Üstündeki rolü acil at dedi. Yanlışsın dedi. Aa. Hadi bakalım.
Bunu bizim bayağı bir düşünmemiz gerekecek.
Evet ama bunu bir anlat. <laughs> Rolü.
<laughs> Hangi rolümüzü atacağız? Yani onu bakış açısı tabii.
Bakış açısı bence aşka. O rolü bir çıkar dedi. Biz sana onu vermedik, giydirmedik. Yani ilk gruba başka bir şey dedi.
Toprak at dedi, geçmişi kapat. İkinci gruba da bu rol neyin rolü dedi. Sana veren olmadı, eden olmadı. Seve seve oynayıp duruyorsun dedi. Aldık biz mesajımızı. Çok güzel bir gün geçirin.
Biz mesajı aldık da bir de e, gerçekten ilişkisi olup o ve ben grubunda bu ilişki için bir tane melek mesajı baksana.
Hı. Sen seç onu. Bunu karıştırmak çok zor yalnız. Şöyle şöyle karıştırabilirsin.
Evet. Hı hı.
Belki Beyan'ın dediği gibi bir ilişki devam ediyordur.
Yani ilişki için, devam eden ilişkiler için, hayallerdeki değil gerçek ilişki için bakalım melekler nasıl bir mesaj verecek.
Ama beni dinleyene mesaj. Evet. Hı hı. Hı hı.
Ben elim bol, hep bir sürü geliyor.
<laughs>
<laughs> Bir tane seçmekte zorlanıyorum.
Oo, bu ne böyle? Üçüncü göz.
Wow, gerçekten üçüncü göz var.
Bakalım. Duygularını böyle çat diye ortaya koyman gerekir diyor. Duygularını kapatman konu dışı. Şimdi bu grup öfkenizi bastırıyor olabilirsiniz. Sevginizi bastırıyor olabilirsiniz. Bir şey isteyeceksiniz, gurur yapıyor olabilirsiniz. Diyor ki saçmalama, hiç sırası değil. Şu dönemde, hayatının bu döneminde duyguların çat çat hepsi ortada olmalı. Say what you feel. Ne hissediyorsun? Aynısını söyle. Ne istiyorsun? Aynısını söyle. Kızdım, üzüldüm, istiyorum, istemiyorum, özür dilerim. Hepsini söyle. Fakat bunları söylerken birini suçlama. Sadece sen önemlisin. Kendinden bahset. Ben böyle istiyorum. Ben böyle hissediyorum. Hani ben istiyorum sen ver gibi olmasın diyor. Asla kabalık yapmayın. Hep kibar ve iyi niyetle kalın. Duyguları tek değiştiren şey, insanı tek değiştiren şey aşktır. Diyor ki şimdi insanın tek e, duygularını, hayatını değiştiren şey, hani aşk iyileştirir deriz ya. Şimdi diyor ki aşkı, duyguları bilinç düzeyine getirip doğru davranman gerekiyor. Yani gerçekten her şeyi şu günden itibaren konuşursanız yepyeni bir sayfa açılacaktır. İlişkiniz olan kişiyle yepyeni bir tarafa geçeceksiniz. Anahtarınız budur.
Evet, bence tamamen ben grubuna gelmiş bir mesaj.
Evet, evet.
Yani bu senenin de gerçekten ilk başları zaten sabırla açtık ya, hep, hep sabır çıkıyor.
Evet, baş hep öyle. Evet.
Gerçekten bir süre bir sabredip istekleri değil de kendi duygularını söyleyen bir ben grubu olursa e, karşı taraf daha hazır gibi geliyor.
Evet. Evet, evet ama kimseyi suçlamadan. Hani Yani siz kendinizden bahsedin.
Evet, suçlamak ya da istekte, talepte bulunmak yerine ne hissettiğinizi ona anlatırsanız ama biraz sabrederek.
Evet. Çok ilişki çok düzelecektir. Bu arada cumartesi inşallah gece saati belirleyeceğim Instagram'dan. Bu arada canlı yayında benden ücret soranlar oldu. Bütün her şey, seans bilgisi, ücret bilgisi sadece Instagram D M'den, mesajlardan alabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Yarın TikTok'ta bir açılımda görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.